Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Karekök Yayınları'nın ikinci A Y T denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. yirmi altıncı soru bir trigonometri sorusu. Bir koordinat düzleminde yarım çember görüyorsunuz. Ee, iki tane dik üçgen var. Bir açısı x, birim çember olduğu için şuralar bir bir. O B eksi C D uzunluklarından çıkarıp O C'ye bölmemizi istiyor. Şimdi x doksan, e, şurası y olsun. doksan, şuraya da x gelecek. Şimdi O B uzunluğu, O B uzunluğu şurası bir. Bu açının kosinüsünü değil de sinüsünü alsam. Sinüs x. Karşı bölü hipotenüs değil mi? bir bölü O B. O B ne olur? bir bölü sinüs. C D kim? Şuradaki açının neyini alabilirim? Onun da sinüsünü alayım. Sinüs x C D bölü hipotenüs. C D nedir? Sin x. Ee, O C D nedir? Cos x. Komşu bölü hipotenüs. Şimdi bunları yerine yazalım. O B bir bölü sinüs eksi C D sinüs bölü kosinüs. Üst tarafı ne yapar? bir eksi s kare bölü s bölü c. Şimdi bu s şu aşağı iner. Yukarısı bir eksi s kare bölü sen, sinüs kosinüs. bir eksi s kare kim? C kare. Bir tane c'ler gider. C bölü S. Kosinüs bölü sinüs kimdir? Kotanjant. yirmi sekizinci soru eski bir üniversite sorusunun hemen hemen benzeri. Bir dikdörtgenin içerisine bir kenarı üç olan bir kare koymuşlar. Şurası da kaç yapar? beş yapar. Ee, X'in tanjantı isteniyor. X'in içinde bulunduğu bir dik üçgen yok. Ama siz e, şurayı uzatırsanız Şuraya alfa, şuraya beta derseniz x kim eşittir? Alfa artı beta. Siz her iki tarafın tanjantını alırsanız tanjant x eşittir tanjant alfa artı beta. Tanjant alfa artı beta'nın açılımı tan alfa artı tan beta bölü bir eksi tan alfa çarpı tan beta. Tan alfa kimdir? Hemen bulalım. Şu üçü karşıya atalım. Şuraya iki gelecek. Şu beş de buraya gelecek. Karşı bölü komşu üç bölü beş. Artı diğeri de iki bölü beş. Bölü bir eksi bunların çarpımı. altı bölü yirmi beş. Üst taraf ne yaptı? beş bölü beş bir. Alt taraf ne yaptı? bir eksi yirmi beş, e, altı bölü yirmi beş. yirmi beş eksi altı on dokuz bölü yirmi beş. Şu ters çevir yukarı çıkar. yirmi beş bölü on dokuz bulunmuş olur. otuzuncu soru. sıfır doksan arasında e, eşitliğini sağlayan x gerçel sayısı için şu ifadelerden e, hangileri rasyonel sayı eşittir? Şimdi içler dışlar çarpım yaparsam ne olur? üç s kare eşittir sekiz kosinüs yapar. S kare yerine bir eksi c kare yazıyorum. sekiz c. O zaman üç eksi üç c kare eşittir sekiz c. At karşıya üç c kare artı sekiz c eksi üç eşittir sıfır. üç c'ye c diyelim. üç bir diyelim. Hangisi eksi olsun? Şu eksi olsun. Ee, üç kere üç dokuz c. C ile de eksi biri çarp. Eksi c toplayınca sekiz veriyor. Şimdi üç c eksi bir c artı üç. Yani bu olamaz. Eksi üç kosinüs alamaz. C ne çıktı? bir bölü üç. Yani kosinüs x bir bölü üç. Sekant nedir? bir bölü kosinüs. bir bölü bir bölü üç ne yapar? üç yapar. Bu olabilir. Sinüs nedir? iki sin x çarpı cos x.
Şimdi sin x'i bulmam lazım. O zaman ne çiziyorum? Şöyle bir dik üçgen çiziyorum. Komşu bir, hipotenüs üç. Pisagor'dan burası ne yapar? iki kök iki. Peki sin x nedir? iki kök iki bölü iki. iki çarpı iki kök iki bölü üç çarpı bir bölü üç. Bunun e, rasyonel sayıyla alakası yok. Tanjant nedir? Karşı bölü komşu iki kök iki. Bu da olmaz. Cevap A şıkkı. otuz ikinci soru. Uzunlukları üç, dört, beş, yedi, dokuz, on iki, on beş, yirmi bir olan sekiz çubuktan altı tanesini uçları birbirine değecek biçimde şekilde. Mesela sarı var beş. Ee, diğeri yedi var. Uçları birbirine değmiş. yirmi bir var. on iki var. Şimdi e, buna göre kullanılmayan çubuk, çubukların uzunluklarını istiyor. Yani şu siyahla maviyi bulmamız lazım. Şurada kosinüs teoremi yapsak. yedinin karesi kırk dokuz eşittir. beşin karesi yirmi beş artı x'in karesi x kare eksi iki tane beş çarpı x çarpı cos yüz yirmi. Cos yüz yirmi eksi bir bölü ikidir. Yani şuraya bir bölü iki yazalım. Şurayı da artı yapalım. Şu arkadaşları da gönderelim. yirmi beşi karşıya attım. yirmi dört eşittir x kare artı beş x. Kimi sağlar? üçü koysam dokuz, üç kere beş, on beş. dokuz ile on beşin toplamında yirmi dört veriyor. üç, üç de gitsin. Şimdi e, büyük üçgende şey yapmayalım. E, nedir o? Aynı kosinüs teoremi uygulamayalım ama şöyle yapalım. Şimdi bakınız. E, yüz yirminin karşısında küçük üçgende yedi var. Büyük üçgende ne var? yirmi bir. üç kat. Şu açının karşısında beş var. Büyük üçgende şu açının karşısında ne var? on beş var. Yani üç kat. Bakın iki tane aynı oran yakaladım. O zaman diyorum ki şu noktanın karşısında üç varsa büyük üçgende şu noktanın karşısında üç kat dokuz olmak zorunda. Yani siyah ne kalıyor? dört kalıyor. O zaman dört de gitti. Ne kaldı geriye? dokuz ve on beş uzunlukları kaldı. dokuz ile on beşin toplamı kaç yapar? yirmi dört.
otuz dördüncü soru. Merkez açısı iki yüz kırk derece olan e, bir telin uçları dikdörtgen biçimindeki bir tablonun üst kenarına monte ediliyor. Şekil birde. iki yüz kırk derecelik bir e, yay. Bu tablodaki e, bir çiviye şekil birdeki gibi tam ortasından asılmış. Sonra e, bu parça bükülerek yarım çember şeklini alıyor. İşte ikinci tabloya monte edilip tam ortasından asılıyor. Son durumda zeminden yükseklik üç birim artıyormuş. Telin uzunluğu kaçtır? Güzel bir soru. Şimdi arkadaşlar, ee, şurada bir merkez var. Merkezden şuralara gitsem, şu açı yüz yirmi derecedir. Çünkü geri kalan e, yay iki yüz kırk derece olacak. Bunun yarı çapına üç R diyorum. Yayın uzunluğu nedir? iki pi üç R bölü e, üç yüz altmış çarpı iki yüz kırk derece. Çünkü geri kalan şurası iki yüz kırk derece. Şu sıfırları atıyorum. E, on ikiye böldüm. iki. on ikiye böldüm. üç. Şuradaki üçte şu arkadaş gitti. Ne kaldı geriye? dört pi r kaldı. Yani şunun çevresi dört pi r. Şimdi gelelim ikinci şekle. Bu yayın uzunluğu nedir? Aynı şey demir bükülerek bu hale getiriyor. Bu da yarım olduğu için bunun yarı çapına da büyük R diyorum. Bunun çevresi büyük R'ye bakarak iki pi R bölü iki. Kaç bulduk bu şurayı? Az önce dört pi R. Şu ikiler gitti. Pi'ler de gitti. dört R kaldı. Şimdi üç R, dört R. Şöyle dikkatini çekeceğim şimdi. Ee, şöyle büyütüyorum. Şuradan aşağıya inersem, şuranın uzaklığı üç R, şu açıda otuz değil mi?
otuz, otuz. Şöyle geldim. Şurası üç R. E, şurası üç R. Şu ne olur? üç R bölü iki. Yani e, çivinin şey uzaklığı. E, tabloya uzaklığı. üç bölü iki R. üç R bölü iki artı üç R ne yapar? E, üç, iki, üçün altı, dokuz R bölü iki. dokuz R bölü iki. Şimdi ikiye bakalım. Şurası nedir? dört R'dir. Yarım olduğu için. Peki e, ilki e, birinci şekil ikinci şekilden ne kadar kısa? üç birim. O zaman şöyle diyelim. üç R şey dokuz R bölü iki şurası eşittir dört R artı üç. Karşıya attık. dokuz R bölü iki eksi dört R eşittir üç. R bölü iki eşittir üç. R eşittir altıymış. R eşittir altı. Bu amca ne istiyor bizden? Telin uzunluğu isteniyor. Telin uzunluğu. Yani yarıçapı kaç oldu şimdi? R altı ise on sekiz. Şunun e, yarıçapı on sekiz. iki pi on sekiz bölü üç çarpı iki. Neden? Çünkü üçte ikisi telin. Şu arkadaşları gönderirsem ne yapar? Ee, altı, altı kere dört, yirmi dört pi olarak bulunmuş olur. otuz beşinci soru. Bir küre düzlemsel kesilerek iki parçaya ayrılıyor ve iki parçası da zemine şu şekilde masanın üzerine konuyor. Ee, parçaların masa yüzeyine en uzak noktalarının uzaklıkları. Yani şuranın masanın yüzeyine olan uzaklığı şurada bir yerde diktir. Şu, şurası mutlaka nedir? Bir, şununla aynıdır. Şöyle yuvarlak gibi duruyor. Yere değdiği yere olan uzaklık on altı. İkincisinde dört. Yani bunun devamı yani. Yani şunu şöyle aşağı doğru tamamlasanız şurası kaçtır? dörttür. O zaman çap kaçtır? yirmi. Yarıçap nedir? ondur. Şurada bir merkez vardır. Şurası ondur. on. Burası da on. Şu masaya kadar olan kısım on altı, altı. altı, on, sekiz. Tabii ki bu da sekiz. Aynısı çünkü. Şimdi ne diyor? Parçaların masaya temas eden yüzeylerin alanlar toplamı. İki tane aynısı. Şu alan nedir? Pi altmış dört. altmış dört pi. Pi r kareden. Diğeri de altmış dört. yüz yirmi sekiz pi. otuz altıncı soru arkadaşlar. Bu eski yıllarda on sene içerisinde çıkmış güzel bir soru. Hemen hemen aynı soruyu amcalar sayılarını değiştirip sormuşlar. Yüksekliği altı olan bir silindirin üzerine bir koni var. Onun yüksekliği H. Silindir su dolu. Bu ters çevriliyor. Şekil ikideki konuma geliyor. Suyun üst yüzeyinin yere olan uzaklığı on veriliyor. H kaçtır? Burada şu bilgiyi hatırlatıyorum. Tabanları aynı olan bir silindir ile bir piramidin böyle iç içe geçmiş. E, şu hacim V ise şu boşluğun hacmi nedir? iki V'dir. Dikkat ederseniz piramidin başında bir bölü üç oluyor. Bakın e, üçte bir. O zaman o boşluk unutmayın daha geniş hacimli. İki boyutlu gibi düşünmeyin. E, iki V kadardır. Şimdi e, altı yüksekliğindeki altı yüksekliğindeki silindire altı V diyorum. Şu on yüksekliğini de aşağı doğru tamamlıyorum. Yani yüksekliği on olan ne yaptım? Bir silindir yaptım. Şu suyun hacmini biliyorum. altı V. on yüksekliğindeki de on V olacak. Şu boşluğa ne kalacak? dört V kalacak. Değil mi? Şimdi orası dört V ise şu dört V ise o zaman bu nedir? iki V'dir.
Kaç oldu burası? Yani piramit ne oldu? Ee, iki V. Yani şurası iki V. Şunu yukarı doğru tamamla ve onu buraya al. Şu ne olacak? dört V olacak. Değil mi? iki V, dört V. Ne oldu şimdi şurası? altı V. altı V ne olacak? altı olacak. otuz yedinci sorudayız arkadaşlar. Yine bir katı cisim soru. Bir kütük silindir şeklinde altmış derecelik bir parça kesilip atılıyor. Yüzey alanı nasıl değişir? Kesilmeden önce ki yüzey alanı nerelerde? Şurada altmış derecelik bir parça var değil mi yüzeyde? Altta da aynısı vardı. O zaman yüz yirmi derecelik bir parça kayıp dilim. Yarıçapı da üç. Pi r kare bölü yüz yirmi üç yüz altmışın üçte bir olduğu için üçe böldüm. üç pi. üç pi'lik bir e, yüzey gitti. Önce giden al, e, yüzeyleri buluyorum. Şu ön tarafta da silindirin önünde de şöyle bir parça vardı. Kaç derecelik bu? altmış derecelik. Silindiri açtığın zaman yüzey alanı dikdörtgendir. üç, altmış derecede e, altıda biri değil midir? E, yan yüzey, yani şu parça e, ta, yan yüzeyin altıda biridir. O zaman şurası kaç? dört. E, iki pi r'den şu çevre kaç olur? altı pi. dört kere altı yirmi dört pi. yirmi dördü altıya böl dört pi. dört pi de şu önden gitti. Yani giden yedi pi. Peki kim geldi? Şurada şu dikdörtgen şeklinde bir parça var ya. Orası da kaç? üç kere dört on iki değil mi? iki tane var. Bir de bu tarafta var. Gelenler e, on, yirmi dört pi. yirmi dört. Pi yok. Sadece yirmi dört. Kim daha büyük? üç pi mi? yedi pi mi? yirmi dört daha büyük. Pi üç alsan yirmi bir yapar. O zaman fark nedir? yirmi dört eksi yedi pi artmıştır.
otuz sekiz bir analitik sorusu. Basit bir analitik soru sormuşlar. Bir e, doğru veriliyor. Birinci bölgede bir sarı kare var. Bir de onun üstünde mavi bir kare var. E, fotokopiden çıkmamış. Bu yeşil kare diyor bu e, arkadaş. Bir kenar isteniyor. Şimdi şu noktayı bulabilirim. X yerine sıfır koy. Y iki çıkar. Şurası iki. O zaman karenin bir kenarı ne oldu? iki oldu. Bu doğrunun eğimi nedir arkadaşlar? iki y eşittir üç x artı dört, y eşittir üç bölü iki x artı iki. X'in katsayısı eğim değil midir? O zaman şu açının tanjantıyla şu açının tanjantı nedir? Aynıdır. Buranın tanjantı üç bölü iki olması lazım. iki buradaysa demek ki burası üçtür. Yani mavi karenin bir kenarı ne olmuş oldu? üç olmuş oldu. otuz dokuzuncu soruda büyük bir dikdörtgen var arkadaşlar. Bir de içinde bir dikdörtgen daha var. Mavi dikdörtgen. E, komşu olmayan kenarları veriliyor, köşeleri veriliyor. Hem sarıyı hem de maviyi iki parçaya ayıran doğrunun denklemi isteniyor. Ben arkadaşlar şöyle geçsem, yani mavinin e, ikiye böldüğümü gördünüz. Şeyi de nasıl ikiye bölecektir? Şu şekilde e, bölecektir. Köşegen değil bu. Şimdi bunun denklemi isteniyor. Şimdi kare olmadığı için, kare olsaydı güzel olurdu. Şu köşegeni de çeksem, şurası orta noktadan nasıl bulunur? Ee, on bir ile yediyi topla ikiye böl dokuz, yedi, on, beş. beşe dokuz. Şimdi bu kırmızı doğrunun denklemini arıyorum. Ee, şu diğerini de şeyini çekersem köşegenini, o da e, bu doğrunun üstünde olmayacak mı? Yani şöyle düşünün. Büyük dikdörtgen. Şu çizgiyi çekmişim. Yani şurayı çekerseniz Şöyle. Yani şu noktayla şu noktanın orta noktası yine bu doğru üzerindedir. Onu bulalım. dört ile sekizi topla on iki, ikiye böl altı, on altı bölü iki sekiz. Yani aradığım doğru üzerinde iki tane nokta yakaladım. İki noktada ne bulurum? Eğim bulurum. altı ve sekizden, beş ve dokuzdan eğim buluyorum. dokuzdan sekizi çıkar bir. beşten altıyı çıkar eksi bir. Eğim nedir? Eksi bir. Eğim eksi bir. Nokta kim olsun? altı sekiz olsun. Bir nokta bir eğimle ne bulabiliyorum? Denklemi bulabiliyorum. Y eksi sekiz eşittir eksi bir x eksi altı. Y eksi sekiz eşittir eksi x artı altı. Attım karşıya, x artı y eşittir on dört, yani B şıkkı. kırkıncı ve son sorumuz. A B C noktaları veriliyor. A B C üçgeninin ağırlık merkezi ve A B'nin orta noktasına geçen doğrunun denklemi. Şimdi ağırlık merkezi nasıl bulunuyordu? G, x'leri toplayıp üçe bölüyordu. iki, üç, altı bölü üç. sıfır, eksi üç, sıfır, eksi üç bölü üç. Ne yapar? ikiye eksi bir. A B'nin orta noktasında bulalım. Ee, A B'nin orta noktası, ona da bir e, ne olsun? E noktası olsun. Orta nokta nasıl bulunuyor? X'leri toplayıp ikiye bölüyorum. üç bölü iki. sıfır ile eksi üçü topladım. Eksi üç, eksi bir. Pardon. Ee, A B iki ile üçü topla üç bölü iki. Diğeri de eksi üç bölü iki. Eksi üç bölü iki. Şimdi iki noktam belli. İki noktadan geçen e, eğimi bulalım. Y'leri çıkarıyorum. Eksi üç bölü ikiden kimi çıkarıyorum? Eksi biri çıkarıyorum. Bölü. üç bölü ikiden kimi çıkarıyorum? ikiyi çıkarıyorum. Üst tarafı ne yaptı? iki eksi bir bölü iki. Alt tarafı ne yaptı? dört, e, üç eksi dört eksi bir bölü iki. Yani eğim bir.
O zaman bir nokta seçiyorum. Yakışıklı noktamız şu olsun. Y eksi artı bir eşittir bir çarpı x eksi iki. Y artı bir eşittir x eksi iki. Karşıya attım. X eksi y eksi üç eşittir sıfır. X eksi y eksi üç yani Adana şıkkı. Evet, son sorumuzdu arkadaşlar. Güzel sorular vardı. Ö S Y M ayarında bir denemeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.